Çekiyorsun zaten benim için.
Evet, çiğ köfte nasıl yapılır? Net olarak burada ortaya çıkıyor. Adıyaman'da çiğ köftenin orijinali diyorlar. Çok iddialılar ve malzemeleri görüyorsunuz. Şu ortadaki kırmızıya simit diyorlar. Yani ne anlama geliyor bilmiyorum ama bulgur, kıyma, biber salçası ve soğan şu anda yoğrulmaya başlandı. Müthiş, müthiş. Çok zor bir iş olduğu kesin. Suyu nereden geliyor derseniz terden geliyor. Evet, buz da konuyor. Evet, yanmasın diye buz da var. Müthiş bir karışım.
Evet, Komagene. Kemanda kim? Serkan. Serkan. Utta Berat.
Sedat.
Kanunda
İdris. İdris Zararsız.
Tamburda
Sedat Rençber.
ve darbukada.
Erhan Gölgeli.
Evet, Komagene. Bodrumlular, eğer Adıyaman'a gelirseniz Komagene'nin olduğu nerede çalıyorlarsa o mutlaka oraya gidin. Evet, Şehbal Öztürk. Her yerde, her yerde. Bir daha, bir daha.
Ama hiç terlememiş.
Ayla, Ayla, Ayla. Serinlesin. Ha. Bak bak bak. O Ayla operasyonu ele alınıyor. Ayla, ne hissediyorsun?
Çok mutluyum. Bu iş çiğ köfte yemeye benzemez.
Öyle yumuşak yumuşak olmaz. Azıcık sertleş, sertleş.
Sert de daha ne yapalım?
Elinin hamuruyla erkek işine karışma. Müthiş, müthiş. Ha. Bana, bana. Evet. Hop, hop. Hani tavana atmadın? Biraz acı. Adıyaman'dayız.
Durdukça acısı geliyor. <laughs> Acısı geliyor durdukça. <laughs> Yoğurdukça büyüyor, yoğurdukça büyüyor. Evet, şimdi yemeğe hazır. Evet, bunu Sokak TV bir dakika. Sokak TV izleyenlerine veriyoruz şu anda. Evet, ama çok büyük o. Biraz küçük olsun. Evet. Sonra limon sıkıyoruz galiba. Evet. Evet, şimdi Sokak TV izleyenler için bu tamamen size.